Hala gelmedi.
Geç geleceğini söylemişti.
Gidip arasam diyorum.
Nerede
Şu garip zavallı kıza bak. Senden çok daha yürekli o. Hakkını aramaya gelmiş bilmediği bir şehre. Sense korkak bir fare gibi kapandın deliğine. O senden çok daha yürekli Belgin Hanım. Çok daha. Sana söz veriyorum Zeynep. Seni kolu kanadı kırık bırakmayacağım. Söz.
Memoli yavaş ol, duvarı deleceksin. Memoli! Memoli!
Ne haber Başak?
Benden iyilik. Senden ne haber? Biraz sinirliyiz galiba.
Benimle uğraşmaya biraz erken başlamadın mı bu sabah?
Dün gece biri arayıp büyük bir uyuşturucu teslimatını ihbar etti. Şuna bir bak istersen.
Cem nerede? Yukarıdaysa gidip bir bakalım buna.
Ben de geleceğim.
Olmaz. Bu iş sakat olabilir. Ne yapıyorsun sen ya? Başak!
Akademide sınıf birincisiydim.
Günaydın. Ne güzel, sen de benim gibi erkencisin.
Ne zahmet ettin be abla. Ben de otobüse yetişeceğim şimdi.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Burada benimle kalacaksın.
Ne?
Hadi çayın soğumasın.
Yok burada kalamam be abla.
Dün gece gözüme uyku girmedi. Sen de kendi gençliğimi gördüm.
Ne alakası var be abla? Sen film yıldızısın, bense basit bir kızım.
Öyle değil işte. Bu hayat çok oldu artık. Karar verdim. Benim intikamımı da sen alacaksın.
Nasıl yani?
Sana kocanı bulman için yardım edeceğim.
Boş ver abla. Sen uzak dur o yılandan.
Sadece kocanı bulmayacağız. Seni baştan yaratacağım. Onu bulduğumuzda seni tanımayacak bile. Belki de diz çöküp yalvaracak sana.
Ne yaptıracaksın? Beni ameliyat mı ettireceksin?
O kadar da değil. Hadi çayını iç.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bir haber çıkmadı.
Eninde sonunda çıkacaktır, görürsün.
Şef. Bunu gördün mü şef?
Gördüm, ne düşünüyorsun?
Bana tuzak gibi geliyor.
Bize mi tuzak kuruyorlar?
Hayır. Teslimatı yapacak olan adama. Bence kendi adamlarından bir tanesini harcamak istiyorlar.
Ama kaza süsü vererek.
İyi işaret. O zaman örgütün içinde çatlaklar var demektir.
Ya da yılanın bir başı daha çıkıyor demektir.
O zaman gidin bir bakın.
Tamam şef.
Aman gözünü seveyim Memoli, bu sefer İstanbul'u ayağa kaldırma sakın.
Merak etme şef. Gel.
Nasıl oldu abla?
Başlangıç için hiç fena değil. Gel bir de bunu dene bakalım.
Yok yok. Ben bunu çok sevdim.
Sen bilirsin. <gasps> İstediğin zaman istediğini al giy.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğim be abla?
Dur bakalım, daha yeni başlıyoruz. Seni gazetelerin sosyete sayfalarına çıkaracağım. Gör bak.
<laughs> Bu da çok kirlenmişti zaten. Abla! Abla! Abla bu!
Kim?
Abla bu! Yılan! Yılan abla!
Yılan mı?
Ana işte bu! Bıyıklı işte! Ana ana ne zaman çekildi abla bu? Neresi burası abla? Ama onu bulmam lazım abla. Buldum işte buldum işte buldum abla.
Dur, dur, dur.
Ay, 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 ay.
Sakin ol.
Ah, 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 ah.
Kim bilir ne zaman çekildi bu resim. Sanki adam orada yatıyor da gidip bulacaksın. Sakinleş önce.
Nasıl sakinleşeyim be abla? Oraya gideceğim. Mutlaka bir tanıyan çıkar değil mi? Ha?
Bak, o arkada. Onu çekmemişler aslında bak. Önde sunucu beyaz var. Onu çekmişler.
Ya beyaz beyaz. Ben bilmiyorum. Abla sen sen buranın adresini bana bir kenara yazsana. Ben bir taksiye atlayıp giderim. Ne olur abla ne olur yaz ne olur abla.
Bu şekilde bulamazsın onu.
Ama biraz önce bana yardım edeceğini söyledin abla ya.
Elbette edeceğim.
E hadi hadi o zaman yazsana ne olur ya.
Peki, peki.
Sağ ol abla.
Al bakalım. Çanta da çok yakışmış.
Sağ ol abla. Ben gidiyorum. Hakkını helal et ha.
Yanlış iş yapıyorsun Zeynep. Gündüz vakti kapalıdır oralar.
Yok yok, elbet biri vardır orada.
Zeynep çok dikkatli ol. Akşama burada ol.
Onu bulamazsam dönerim abla. Hakkını helal et.
Kapı burada, buradan gireceğiz.
Bana bak, dün gece o köylü kızı ne yaptın, bulabildin mi?
Hangi köylü kızını?
Ya biz burada esrar kaçakçılarına plan yapıyoruz. Siz neden bahsediyorsunuz?
Hastanedeki köylü kızı değil mi o?
Evet, o kız ne olacak?
Çok meraklıydım. Bir bilsek neden bu kadar ilgili olduğunu anlayacağız o zaman.
Ya sen de bunun yanında nelerden bahsediyorsun?
Ne yapayım abi, gecenin bir yarısı aradım bana o köylü kızını bulun diye. <laughs> Ya de gecenin bir yarısı dediysem dokuz, dokuz buçuk falan da o gün ben çok yorgundum. Erkenden yatmıştım da onun için öyle şey yaptım. Evet abi, ben nereden dalıyorum? Hangi kapıdan giriyorum?
Dokuzuncu kattan atlayacaksın.
Dur, dur. Dur ya. Dur, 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 dur.
Manyak mısın kardeşim sen ya? Ne atlıyorsun arabanın önüne?
Bir durmuyorsunuz ya.
Nereye gidiyoruz?
Ha işte burada yazıyor.
Alo, ben Mehmet Ali abi. Beni arayan soran var mı?
Yok, arayan soran yok Mehmet Ali Bey. Şu anda kapınızın önünden geçiyorum. Kimse sizi aramadı. Anahtarınız hala bende. Merak etmeyin, yenge gelirse anahtarınızı vereceğim.
Ne yenge? Tamam neyse. Sonra görüşürüz. Neredesin be köylü kızı? Buradasın, gitmedim biliyorum.
Geldik mi?
Evet, burası.
He.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kardeş. Kardeş. Ya.
Ne var?
Kapasana şunu. Aman.
Ne oldu? Ha, vestiyer ilanı için geldiysen dün buldular. Hadi iyi günler sana.
Yok, yok. Ben onun için gelmedim bak. Hah, ya kapa. Bu resim burada mı çekildi? Ben bu adamı arıyorum da.
E beyaz ya bu. Kim tanımaz ki bu adamı?
Yok yok o değil. Arkasındakini diyorum ya. Erkan Erkan. Geçen gecelerden bir tanesi buraya gelmiş.
Alay mı ediyorsun sen benimle? Hadi git işine. Bütün deliler de beni buluyor zaten.
Bana baksana sen.
Aa, aman ablacığım gö- gözünü seveyim. Dikkat et elinden bir kaza çıkmasın.
O Erkan iti eğer buraya geldiyse arkadaşlarından biri mutlaka görmüştür. Nerede senin arkadaşların?
İçeride.
Hadi düş önüme.
Peki.
Sallamasana. Yürü.
Tarık ne oluyor?
Çık dışarı. Çık dışarı korkma. Arkadaşına şu resmi ver bakayım. Belki tanıyordur onu. Hah, bak bakayım.
Bu beyaz değil mi?
O değil ya. Arkadakini söylüyorum, arkadakini. Benim kocam, kanlım.
O da mı ünlü biri? Yeni kaset mi çıkarmış?
Ne kaseti, ne ünlüsü ya? İ iyi bak bakayım, iyi bak bakayım. Adı Erkan.
Ama ablacığım...
İyi bak dedim sana. Eğer buraya geldiyse kimle geldi? Nerede kalır? Nerede yatar? Ne yapar? Ne eder? Bunları bana söylemen lazım.
Ama ablacığım buraya gecede binlerce insan gelir. Hepsinin yüzüne mi dikkat edeceğiz?
Öndeki adamı tanıyorsunuz ya.
Ama ablacığım o beyaz, onu herkes tanıyor.
Sus! Te Ver şu resmi.
Ne oluyor burada?
Silahı yakala Emre, koş koş bir polis çağır.
Kimsin sen ama? Nereden geldin ha? Dur kıpırdama. Kıpırdama diyorum sana. Dur.
Ya Bıraksanıza beni, bırakın.
Kıpırdama. Dur. Dur diyorum.
Bırakın.
Polis çağır, polis.
Bana bak, bu defa kılık değiştirmeyeceğiz değil mi?
İyi fikir aslında.
Yok abicim, çekelim silahımızı dalalım içeriye.
Memoli!
Yine ne yaptım şef?
Şu köylü kızı meselesini bir konuşalım artık istersen ha.
Yine kuşlar yetiştirdi değil mi şef?
Kız senin iyiliğini istiyor. Sahi Memoli, nereden çıktı bu köylü kızı? Hı?
Ya bu kadar büyütülecek bir olay yok şef. Bir akrabamızın köyden kızı geldi. Burada bir meselesini halledecekti.
Aa.
Birkaç gün bizim evde kaldı. Yani zaten köyüne de döndü kız.
<laughs>
Ya bıraksanıza beni ya.
Direnme, yürü hadi.
Ne oluyor orada? Kim var orada? Kim bağırıyor?
Suçum yok.
Hadi.
Ya bıraksanıza.
Bağırma.
Ya bırakın diyorum ya. Ya bırakın ya.
Bağırma, yürü hadi.
Bağırma, bağırma, bağırma öyle sus ya.
Bırakın ya. Ya bıraksanıza.
Yürü.
Debelenme.
Dur ya.
Bırakın diyorum ya.
Hadi yürü.
Allah yürü.
Ya bırakın diyorum ya. Ya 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 ya. Memoli, Memoli, Memoli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.